Gerekli bir kişi geldi. Bütün kadrosunu da şöyle geldi. Tebrik ederim. En zor anda geldiğin için. Evet, en zor anda.
Zaten kolay olsaydı bize vermezlerdi Ali Bey.
Bütün kulüplerde bu ya. Bu bizde değil, bizde de diğerlerde aynı farklı mı? Zor işler. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Çok zor işler.
Sağ ol.
Herkese iyi akşamlar.
Başkanım birlikte alsak.
Bir resim alalım başkanım. Tabii ayrı.
Pardon hocam, pardon. Hocam konuşmuyorlar.
Zor dönemde kimin zor dönemde Türk futboluna, sporuna hizmet ediyorsa her spor severinde o kişiye saygı, çok derin saygı duyulması lazım.
Esasında iki büyük kulübün ve bir araya gelip bazı meseleleri halletmesi lazım.
Kolay işler değil yani. O zamanlar şöyle yapıyorduk abilerle, Faruklarla.
Evet, buna bir ön ayak olmak.
Yaparız yaparız. Her türlü ön ayaklı yaparız. Çok iyi, güzel laflar ediyorsunuz. Her şey olur. Her şey olur.
Peki.
Başkanım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Başkanım.